Bilindiği üzere Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması sonrasında Finlandiya ile birlikte NATO'ya girmek isteyen İsveç'in Türkiye ile arasındaki gerginlik dinmek bilmiyor. İsveç'in terörle mücadelede işbirliği yapmadığını açıklayan Ankara, geçen aylarda bu iki ülkenin üyeliklerine çekimser yaklaşırken iki bin yirmi ikinin Haziran ayında İspanya'da düzenlenen NATO zirvesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ikna edildikten sonra olumlu bir süreç başlamıştı. Fakat Türkiye bazı taleplerinin yerine getirilmemesi nedeniyle halen bu iki ülkenin NATO üyeliğine son onayı vermiyor. Geçtiğimiz günlerde ise İsveç'in başkentinde gerçekleşen bir eylem tansiyonu daha da yükseltti. Aşırı sağcı Sıkıyön Partisi lideri Rasmus Paludan, Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği yakınında Kuranı Kerim yakma provokasyonu gerçekleştirdi. Paludan'ın eylemi sırasında İsveç polisinin güvenlik önlemleri aldığı ve müdahale etmediği görüldü. Daha önce uluslararası kamuoyuna gün ve saat vererek eylemi konusunda bilgilendiren Paludan'ın hamlesi hem Türkiye'den hem de İslam dünyasından tepki çekti. İngiliz haber ajansı Reuters, bu eylem İsveç'in NATO'ya girmesi için Ankara'nın desteğine ihtiyaç duyduğu bir dönemde tansiyonu çok keskin bir şekilde arttırdı yorumunda bulundu. İsveç Dışişleri Bakanı Billström ise İsveç'in çok geniş kapsamlı bir ifade özgürlüğü var. Fakat bu İsveç hükümetinin ya da benim bu fikirleri desteklediğim anlamına gelmez dedi. Paludan bu eyleminden sonra bir açıklama yapmazken polise yaptığı eylem başvuru izni için protestom İslam'a ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'teki ifade özgürlüğüne müdahale etme çabasına karşı dediği öğrenildi. Kuran yakma eylemi sonrasında birçok ülkede tepki gösterdi. Suudi Arabistan, Kuveyt ve Ürdün ile birlikte İran, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de aralarında olduğu birçok ülke bu eylemi kınadı. Dışişleri Bakanlığımızdan yapılan açıklamada ülkemizin tüm uyarılarına rağmen İsveç'te kutsal kitabımız Kuranı Kerim'e karşı yapılan aşağılık saldırıyı en güçlü şekilde lanetliyoruz. Müslümanlara hedef gösteren ve kutsal değerlerimize hakaret eden bu İslam düşmanı provokatif eyleme ifade özgürlüğü adı altında izin verilmesini hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Çünkü bu bir nefret suçudur. Bu aşağılık eylem aynı zamanda İslam düşmanlığının, ırkçı ve ayrımcı akımların Avrupa'da ulaştığı kaygı verici seviyenin de bir başka göstergesidir. İsveç makamlarını bu nefret suçunun failleri hakkında gerekli işlemleri yapmaya ve tüm ülkeleri ve uluslararası kuruluşları İslam düşmanlığına karşı dayanışma halinde somut tedbirler almaya çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Ülkenin birçok yerinde ise Kur'an'ın yakılmasına karşı küçük çaplı protestolar yapıldı. Mardin'de bir grup genç ise İsveç'te Kuranı Kerim'in yakılmasını protesto ederek kiliselerde gül dağıttı. İstanbul Sultanbeyli'de İsveç'te Kur'an yakılmasına tepki olarak iki okuldaki Atatürk büstüne saldırı düzenlendiği öğrenildi. C H P ilçe başkanı Özgür Erdem'in ihbarı üzerine saldırgan gözaltına alındı. Kuranı Kerim yakma provokasyonunun hemen sonrasında bu kez terör örgütü destekçileri başkent Stockholm'de toplandı. P K K sempatizanları Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan skandal bir eyleme imza attı. İsveç'in NATO'ya üyeliğinde Türkiye ile yaptığı anlaşmanın iptal edilmesini isteyen terör örgütü destekçileri Erdoğan'ın yere serilmiş posterlerinin üzerinde yürüdü ve Cumhurbaşkanı'na benzetilen bir kuklayı tekrardan ipte sallandırdı. Skandal eylem sonrası Dışişleri Bakanlığı çok sert bir açıklama yayınladı. Açıklamada Stockholm'de kutsal Kitabımız Kuranı Kerim'e karşı yapılan aşağılık saldırıya izin verilmesinin hemen ardından bu defa şehir merkezinde P K K terör örgütü iltisaklı gruplarca ülkemiz karşıtı propaganda eylemi gerçekleştirilmesine müsaade edilmesine en güçlü şekilde kınıyoruz ifadeleri kullanıldı. Ayrıca yapılan açıklamada İsveç'ten üçlü ahitnamedeki taahhütlere uyarınca özellikle terörizmle mücadele alanında söylemin ötesinde somut ve etkili adımlar atmasını beklediğimizi bir kez daha vurguluyoruz denildi. Peki siz bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir dine ait kitabı yakmak ifade özgürlüğü müdür? Türkiye, İsveç'in NATO üyeliğini onaylamalı mı? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.